Arkadaşlar merhabalar, dersimize hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde söz sanatlarını yani bir diğer adıyla edebi sanatları işleyeceğiz. Hazırsanız dersimize geçelim. Şimdi ilk olarak teşbih, benzetme arkadaşlar. Aralarında türlü yönlerden ilgi bulunan iki şeyden benzerlik bakımından güçsüz olanın güçlü olana benzetilmesidir arkadaşlar. Ee, ve dört tane teşbih unsurumuz vardır. Şimdi bunlara bakalım. Birincisi ayrıntılı teşbih. iki. Teşbihi beli. üç. Kısaltılmış teşbih. dört. Pekiştirilmiş teşbih. Şimdi ayrıntılı teşbihte neler var? Benzetme öğelerinin hepsinin bulunduğu teşbih türüdür. Örneğin şeytan gibi kurnaz öğrenciler. Yani burada öğrenciler şeytana ve kurnaz şey tilkiye benzetilmişler. Kurnaz. Şeytan gibi kurnaz. Burada kurna, kurnazlık bakımından tilkiye de örnek verebiliriz. Teşbih beli sadece kendisine benzetilen ve benzeyen ile yapılan teşbih türüdür. Pamuk eller. Yani burada eller direkt pamuğa benzetilmiş. E, yumuşak anlamında kullanılmış tabii ki. Narin yani. Kısaltılmış teşbih benzetme öğelerinden sadece benzetme yönü çıkartırsak teşbih türü olur. Kısaltılmış teşbih türü olur. Aslan gibi kızım. Sadece bir tanesi var arkadaşlar. Yani aslana benziyor. Aslan gibi, aslana ait özellikler verilmiş burada. Pekiştirilmiş teşbih nedir arkadaşlar? Edat kullanılarak, yani edatın e, çıkarılarak yapıldığı teşbih türüdür. Ceylan bakışlı evladım örneğin. Yani burada bakışlar ceylana benzetilmiş. Yani gibi edatı burada çıkarılmış. Ceylan e, bakışlı gibi evladım değil de ceylan bakışlı evladım şeklinde pekiştirilmiş teşbih olur. iki. İstiare, bir diğer adıyla eğreltileme. Şimdi arada bir engel, ipucu bulmak üzere sözü benzerlik ilgisiyle kendi sözcük anlamı dışında başka bir anlamda kullanma sanatıdır. İstiare de arkadaşlar bir çeşit benzetmedir. Lakin benzeyen veya kendisine benzetilen unsurlarda unsurlardan sadece biriyle yapılır. Şimdi bunun iki türü vardır. Açık istiare ve kapalı istiare. Örnek verecek olursak, yalnız kendisine benzetilen kullanılarak yapılan benzetmedir. Yalnızca kendisine benzetilen. Şimdi örneğe bakalım. Kurban olam, kurban olam. Beşikte yatan kuzuya. Şimdi bu dizelerde beşikte yatan bebek kuzuya benzetilmiştir. Ancak benzetilen, yani bebek söylenmemiş, kendisine benzetilen kuzu söylenerek açık bir şekilde, yani açık istiare yapılmıştır. Şimdi bir uyarımız var arkadaşlar. Bu da üniversite sınavlarında e, sizin çok işinize yarayacak. Açık istiarenin divan ve halk şairlerince ortaklaşa kullanılan kalıplaşmış biçimlerine mazmun diyoruz. Uzun boy için selvi, kaş için hilal, diş için inci, ağız için gonca sözleri birer mazmuna, yani istiareye örnektir diyebiliriz. Şimdi kapalı istiareye bakalım. Yalnız benzeyen kullanılarak yapılan benzetmedir. Kapalı istiarelerde kendisine benzetilen söylenmez. Şimdi bu örneğimize bakalım. Ufukta günün boynu büküldü. Bu cümlede güneş benzeyen insana benzetilmiş ancak insan kendisine benzetilen burada insan söylenmemiştir. Bu nedenle kapalı istiare yapılmıştır. Ufukta günün boyu büküldü. Aslında burada neye benzetilmiş arkadaşlar? Güneşe ve güneş de insana benzetilmiştir burada. İnsana ait özellikler verilmiş. Burada kapalı bir şekilde anlatım vardır. Yani buna da kapalı istiare diyoruz. Üçüncüsü teşhis. Bir diğer adıyla kişileştirme. Burada insan dışındaki varlıklara insana ait özelliklerin verilerek yapılmasına kişileştirme diyoruz. Örnek, dağlar omuz omuza yaslanıyor. Şimdi omuz omuza yaslanma insana ait bir özelliktir. Bu da dağlara verilmiş burada. Yani insana ait özellik cansız bir varlığa verilmiştir. İnsan dışındaki varlıklara verilmesine demiştik. Güneş bu sabah beni selamladı. Güneş selamlar mı arkadaşlar? Tabii ki selamlamaz. Burada yine insan dışındaki varlığa yani güneşe insana ait özellik verilmiştir. Bu da kişileştirmedir. Peki intak nedir? İntak konuşturma demektir arkadaşlar. İnsan dışındaki canlı veya cansız varlıkları konuşturulma esasına dayanan sanat. Şimdi örneğe bakalım. Ben ki, buradaki ayrı yazılacaktı arkadaşlar. Yanlışlık olmuş. Ben ki toz kanatlı kelebeğim. Burada kelebek konuşturulmuş arkadaşlar. Çeşme artık akmayacağım dedi. Çeşme akmayacağım der mi? Tabii ki demez. Burada yine e, intak var arkadaşlar. Kalemim yazmaktan kalemim yazmaktan vazgeçtim dedi. Tabii ki kalem bunu demez. Burada da yine konuşturma sanatı vardır. Yani intak. Not arkadaşlar, bunu not alabilirsiniz. İntak olan her sözde teşhis vardır. Yani kişileştirme vardır. Fakat teşhis yani kişileştirme olan her sözde intak yani konuşturma yoktur. Bunu da not olarak yazın. Ve konuşturma sanatı arkadaşlar genel olarak fable'larda geçer arkadaşlar. Fable'larda vardır. Hayvanların konuşturulması misal arkadaşlar. Bu fable'larda vardır. Bu da ek bilgi olarak yanınızda bulunsun. Şimdi gelelim mecaz-ı mürsele yani ad aktarılmasına. Adın aktarılması nedir arkadaşlar? Bir sözün benzetme amacı güdülmeksizin bir ilgi dolayısıyla başka bir sözcüğün yerine kullanılmasıdır. Mecaz-ı mürselde sanatçı eser, iç dış, yer insan, sebep sonuç, genel özel parça bütün gibi çeşitli anlam ilişkileri, ilişkileri vardır. Şimdi örneklerimize bakalım. Kirpikleri süzgün o ihanet dolu gözler. Burada arkadaşlar insan parça parça bütün ilişkisi vardır. Şimdi kirpikleri süzgün o ihanet dolu gözler. Burada insan yani insan kastediliyor ama insana ait e, parçalar, özellikler verilmiştir. Şimdi, şimdi burada annem salondaki sobayı yaktı. Gerçekten sobayı mı yakıyor yoksa sobanın içindekilerini mi yakıyor?
Tabii ki sobayın, sobanın içindekileri yani odun ya da kömürü yakıyor. Burada da iç dış ilişkisi vardır. Bugün Mehmet Akif'i okuyacağız. Mehmet Akif okunmaz arkadaşlar. Mehmet Akif'in eserleri okunur değil mi? Burada da sanat eser yani ya da sanatçı. Sanatçı eser ilişkisi vardır. Dün akşam İzmir ayağa kalktı. Tabii ki İzmir ayağa kalkmaz arkadaşlar. İzmir'de yaşayan insanlar, halk ayağa kalkar değil mi? Burada da hem iç dış diyebiliriz ya da yer insan ilişkisi de diyebiliriz. Yer insan ilişkisi vardır. Altıncısı arkadaşlar kinaye, değinmece bir diğer adıyla. Şimdi bir sözün hem gerçek hem de mecaz anlamını kast ede-, kastedecek şekilde her iki şekilde de kullanılması arkadaşlar. Yani kullanılan söz sanatıdır. Tabii ki burada asıl kastedilen nedir? Sözün mecaz anlamıdır. Türkçe'de birçok atasözü ve deyimde arkadaşlar kinayeli anlatım vardır. Genel olarak e, mecaz anlamda kullanılır çünkü. Örneklerimize bakalım. Damlaya damlaya göl olur. Burada gerçek anlam da vardır, mecaz anlam da vardır arkadaşlar. Tabii ki bunu genelde mecaz anlamda kullanıyoruz. Kızın sevinçten etekleri zil çalıyordu. Etekler zil çalar mı arkadaşlar? Tabii ki çalmaz. Ama sevinçten diyor, etekleri zil çalıyor. O kadar sevinmiş ki yani etekleri böyle sallanıyor o derece. Yani burada hem gerçek mecaz anlamda her ikisini de kullanabiliriz. Genel olarak tabii ki mecaz anlamda kullanılıyor arkadaşlar. Mecaz anlamdadır çünkü. Yedinci sanatımız tariz, iğneleme, söz dokundurma anlamına gelir. Söylenen sözün ya da kavramın gerçek ya da mecaz anlamı dışında tamamen tersini anlatma sanatıdır. Bir başka ifadeyle birini küçük düşürmek, onunla alay etmek ya da iğnelemek, iğneleyici söz söylemek. Sözün ters söyleyerek amacımızı belirtmektir. Örneğin randevusuna geç kalmış kişiye ne deriz arkadaşlar? Aman ne kadar erken geldiniz. Fakat burada neyi kastediyoruz arkadaşlar? Burada arkadaşımızı e, iğneliyoruz değil mi? Burada aman ne kadar erken geldiniz derken yani çok geç kaldın demek istiyoruz aslında. Bir kişinin tembelliğini anlatmak, anlamak için de ne diyoruz arkadaşlar? Bu ne çalışkanlık. Yani aslında alay edercesine anlam çıkıyor burada. Yani çok tembelsin. Bu ne tembellik anlamında demiyoruz da bu ne çalışkanlık. Alay ediyormuşçasına arkadaşlar dersek tariz yapmış oluruz. Sekizinci sanatımız tevriye. Burada iki anlamlılık vardır arkadaşlar. Bir sözcüğün bir beyitte bir cümlede birden çok gerçek anlamı sezdirecek biçimde ve yakın anlamdan çok uzak anlamı kastedilerek kullanılmasıdır. Bir başka ifadeyle sesteş sözcüklerin Birden çok anlamıyla kullanılması. Serseç nedir arkadaşlar? Eş anlamlı. Tevriye denir buna. Şimdi örneğin havada yaprağı döndürdü rüzgar beni. Bu dizede rüzgar sözcüğü arkadaşlar yel ve zaman anlamında kullanarak zaman kavramı kastediliyor arkadaşlar. Yani yel anlamında da zaman anlamında da kullanılabilir. Birçok farklı anlamda kullanılmış, e, yani kullanılabilir burada rüzgar, ama asıl kastedilen nedir? Zamandır burada. Havada yaprağı döndü, döndürdü zaman beni, yani e, zamandan bahsediyor burada arkadaşlar. dokuz. Tenasüp, uygunluk. Anlamca birbirine uygun, birbiriyle ilişkili sözcüklerin bir arada kullanılması sanatıdır. Divan edebiyatında sıkça, halk edebiyatında da seyrek başvurulan bir sanatıdır, e, söz sanatıdır arkadaşlar. Şimdi bu dörtlüğümüze bakalım. Yine bahar geldi bülbül sesinden, sada verip seslendi mi yaylalar? Çevre yanın lale sümbül bürümüş, gelin olup süslendin mi yaylalar? Bu dörtlükte kullanılan bülbül, sada, beslenme, bahar, bülbül, lale, sümbül, gelin olma, süslenme sözcükleri anlamca birbiriyle ilgili olduğundan tenasüp sanatı yapılmıştır. Yani birbiriyle uygundur arkadaşlar. Burada bülbül ne? Bülbül arkadaşlar, bülbülün genelde neyi, neyinden bahsederiz arkadaşlar? Sesinden değil mi? Sesinden. Sada ve seslenme kelimesi. Yine sümbül, gelin, süsleme kelimesi gelin süslüdür değil mi arkadaşlar? Bunlar, buradaki kelimeler birbiriyle uyumludur. Buna tenasüp yani uygunluk diyoruz. Hüsni talil, güzel nedene bağlama. Güzel şeyler düşünelim diye yemyeşil oluvermiş ağaçlar. Ağaçların yeşil oluşu doğal bir olgudur. Ancak bu dizelerde şair ağaçların yeşil oluşunu insanlara güzel şeyler düşündürmesi nedenine bağladığı için burada hüsnü talil yapılmıştır. Tezat arkadaşlar, zıtlık, karşıtlık, yani burada zıt anlamlılık vardır. Anlamı güçlendirmek için karşıt kavramların özellikleri bir arada kullanılır. Zıt kavramlardan birinin gerçek, diğerinin ise mecaz anlamda kullanılmasıdır. Şimdi örneklere bakalım. Neden böyle düşman görünürsünüz? Yıllar yılı dost bildiğin aynalar. Düşman, dost kelimeleri arkadaşlar burada zıt anlamda kullanılmıştır. Değil mi? Yani burada tezat söz sanatımız kullanılmıştır. Lef-ü neşr, açma ve yayma. Birkaç şeyi söyledikten sonra onlarla ilgili kavramları cümle ya da mazmu, e, manzumede belli düzenlerle sıra gözeterek anlatma sanatıdır. Kısacası arkadaşlar dizelerde ya da yazıda bir tür simetri, söz simetrisi yapmaktadır. Şimdi bakalım örneğe. Bahçıvan güller ekmiş dikeniyle bahçeye. Burada bahçıvan ikinci dizedeki bahçe ile ilgilidir.
Gül sözcüğü de ikinci dizedeki diken ile ilgilidir arkadaşlar. Dolayısıyla burada lef-ü neşr sanatı yapılmıştır. Telmih, çağrışım, anımsatma. Herkesçe bilinen geçmişteki bir olayı, efsaneyi çağrıştırma, anımsatma sanatıdır. Bir sözün telmih olduğunu anlayabilmek için çağrıştırılan olay, durum ve kişi hakkında bir bilgiye sahip olmalıyız arkadaşlar. Yoksa e, bu telmihi yapamayız. Örneğin, Seretti hava üzere denir tahtı Süleyman, o saltanatın yerler eser şimdi yerinde. Bu beyitte de arkadaşlar tahtı Süleyman sözüyle gösteriş ve saltanatlarıyla ünlü Süleyman peygamber çağrıştırılıyor. Yani burada anımsatma var arkadaşlar. on beşinci söz sanatımız mübalağa, abartma. Bir varlığı, olayı ya da düşünceyi olduğundan küçük ya da büyük arkadaşlar. Olduğundan daha küçük ya da daha büyük gösterme sanatı. Mübalağa günlük yaşamda sıkça başvurulan bir anlatım yoludur. Mizah yani gülmece arkadaşlar, yazarları insanları kusurlu yanlarını belli bir abartma ölçüsüyle ortaya koyarlar. Şimdi örneğe bakalım. Sekizimiz odun çeker, dokuzumuz ateş yakar, kaz kaldırmış başın bakar, kırk gün oldu kaynatırım kaynamaz. Kaygusuz Abdal'ın bu dörtlüğüne baktığımız zaman arkadaşlar sekiz kişinin ateş yakmasına karşı kazın pişmeyişi abartmalı bir biçimde anlatılarak burada mübalağa sanatı yapılmıştır. Tekrir, tekrar etme, yineleme arkadaşlar anlamına geliyor. Söze güç kazandırmak için belli sözcüklerin düz yazıda ya da şiirde yineleme yapma sanatıdır. Örneğin, vur aşkın ve hakkın zaferi için, vur senden bak dünya bunu istiyor. Bu dizelerde vur sözcükleri yinelenerek vurmak eylemi anlamca güçlendirilmiş. Yani burada tekrir, tekrar etme sanatı yapılmıştır. Nida, seslenme. Söze söyleyişle nazım ve nesirde coşku katmak için ünlem görevli sözcükleri sıkça kullanmaktadır. İlk bakışta tekrir sanatına benziyor arkadaşlar fakat işlevsel olarak tamamen farklıdır. Nida'ya yalnız ünlem ve sesleme sözcükleri kullanılır. Tekrirde ise her sözcük kullanılabilir. Baktığımız zaman arkadaşlar ünlem işareti vardır değil mi? Örneğin sen ey Karslar, Antepler, Erzurumlar, Maraşlar, dördünden bir ikisi şehit düşen kardeşler, Ey zeybekler, seymenler, dadaşlar, diyarı hey. Sonunda ünlem işareti vardır. Burada nida, seslenme vardır arkadaşlar. İstifham, soru sorma sanatı, soru sanatı yani. Duygu ve düşüncelerin daha etkili olabilmesi için soru biçiminde anlatımdan yararlanma sanatıdır. Buradaki amaç soru sormak değil arkadaşlar. Okuyucunun dikkatini devamlı kılmaktır. İlk bakışta tecahülü arif sanatına benzese de birbirinden apayrı sanatlardır. Örneğin, beni candan usandırdı, cefadan yar usanmaz mı? Felekler yandı, ahımdan muradım şemi yanmaz mı? Burada ilk bakışta soru soruyormuş gibi görünse de arkadaşlar burada asıl soru sorma sanatı yoktur. Okuyucunun dikkatini devamlı kılmaktır. Yani burada dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Tertit, beklenmezlik, şaşırma, şaşırtma. Bir olayı, bir düşünceyi beklenmedik bir biçimde sonuçlandırarak okuyucuyu şaşırtmayı amaçlayan bir sanattır. Örneğin, indim yarın bahçesine parsellenmiş. Şaşırıp kalmış burada arkadaşlar. Şaşırtma, okuyucu şaşırtıyor okuyucuyu. yirmi. Rücu, dönüş. Önceden söylenen sözden cayma ya da birbiriyle çelişir görünen düşünceleri ileri sürmektir. Rücu sanatına önceki söylenenlerden vazgeçmek anlamı yoktur. Tam tersine önceki söylenenleri geliştirme amacı vardır. Şimdi buradaki örneğe bakalım. Erbab-ı teşaür çoğalıp şair azaldı. Yok öyle değil, şairin ancak adı kaldı. Erbab-ı teşaür şiirle uğraşanlar demektir arkadaşlar. Şiirle uğraşanlar. Ferda senin dedim, beni alkışladın. Senin değil, Ferda sana vedadır. Yani emanettir. Arkadaşlar burada ne var? Aslında burada e, sözü sözden cayma yoktur arkadaşlar. Tam tersi düşünceleri daha ileri sürmek, daha öne sürmek anlamı vardır. Sehli mümteni, ilk bakışta olay gibi görünen ama benzeri söylenmeye çalıştığı zaman ne kadar güç olduğu anlaşılan yalın anlatımlara denir. Örneğin ete kemiğe büründüm, Yunus diye göründüm. Beni bende demen bende değilim, bir ben vardır, bende benden içeri. Yani baktığımız zaman arkadaşlar yalın bir anlatım vardır. Fakat e, anlamı biraz güçtür. Anlamak biraz güçtür arkadaşlar. Buna sehli mümteni diyoruz. Akis, cümle ya da dizedeki söz sırasının bir öncekinin tersi olarak düzenlenip tekrarlama sanatıdır. Yaşamak için yemeli, yemek için yaşamamalı gibi. İzmir'in deniz kızı, deniz, İzmir'in deniz kızı, kızı deniz ya da sokakları hem kız hem deniz kokar. Cinas, sesteşlik, sesle aynı anlamları farklı sözleri bir arada kullanma sanatıdır. Yani sesteş sözcüklerin ayrı ayrı anlamlarda kullanılmasıdır. Cinaslı sözcükler daha çok manilerde kullanılır arkadaşlar. Örneğin al beni, ele beni, kül edip ele beni. Seveceksen kendin sev, sevdirme ele beni.
Buradaki beni kül edip elekte ele ve beni ele yani başkasına sevdirme diyerek ele sözcüğünün iki ayrı anlamda kullanılarak burada cinas sanatı yani eş anlamlı sesteşlik yapılmıştır arkadaşlar. Aliterasyon, ses ve hece tekrarı yani arkadaşlar burada ünsüz harflerin tekrarıdır arkadaşlar. Düz yazıda ya da manzumede yani şiirde bazı ses ya da hecelerin tekrarıyla ses güzelliği yaratmadır. Kısaca dediğim gibi arkadaşlar ünsüz harflerin tekrarına aliterasyon diyoruz. Örneğin kargayı kuzgunun kovardı kondurmazdı. Bu cümlede K sesinin tekrarıyla bir ses güzelliği meydana getirilmiştir. Asonans ise bunun tam tersidir. Ünlü harflerin tekrarıdır arkadaşlar. Örneğin ben nice gözle, nice denizle, nice gazeller gördüm. Buradaki e'ler tekrarlanmış. Buna da asonans yani ünlü harflerin tekrarı diyoruz. Tedriç, derecelendirme. Söylenecek sözleri belirli sırayla söylemek. Geçsin günler, haftalar, aylar, mevsimler, yıllar gibi arkadaşlar sırasıyla tekrar eden kelimelere ya da cümlelere tedriç diyoruz. Seci, iç uyak. Düz yazıda cümleleri içinde, düz yazı cümleleri içinde ya da sonlarında yapılan uyaklara seci diyoruz. Divan edebiyatının süslü düz yazı örneklerinde secilere arkadaşlar bolca rastlanır. Örneğin, alimsin ilmine gayet yok, kadirsin kudret, kudretine nihayet yok. Gayet nihayet. İkisi de arkadaşlar cümlenin içinde kullanıldığı için buradaki seci yani seci iç uyak yapılmıştır. Yok sözcükleri de arkadaşlar burada rediftir. Katı, yarıda kesme. Anlamın daha etkili olması için sözü yarıda kesme sanatıdır. Gün öylesine güzel ki, öylesine güzel ki dünya, yaşadıkça akşam öylesine güzel ki, öylesine güzel ki akşam da ay, ayda kadın. Burada sözler yarıda kesilmiş arkadaşlar. Akrostiş, her dizenin ilk harfini kullanarak anlamlı bir sözcük oluşturma sanatıdır. Burada baktığınız zaman arkadaşlar her cümlenin yani her dizenin baş harfini birleştirdiğimizde tam bir kelime oluyor. Adalet. Şimdi burada adalettir dünyada doğruluğun teminatı. Adaletle sağlanır. Lazım olan güvenlik. Evlere huzur dolar, tamam olur esenlik. Yani her dizenin ilk harfini kullanarak anlamlı bir sözcük ya da bir cümle oluşturma sanatına akrostiş diyoruz. Ve gelelim son söz sanatımız arkadaşlar, iktibas, alıntı yapma. Zalimlere bir gün dedirir kudreti Mevla, tallahi lekat aserekallahu aleyna Ziya Paşa.
Allah'ın gücü, kudreti zalimlere bir gün Allah'a hamdolsun hakikaten Allah seni bize üstün kılmış dedirir. Burada arkadaşlar alıntı yapma vardır. Yani bir yerde alınan bir nedir? Sözdür. Ya da hadis de diyebiliriz arkadaşlar. Buna hadisleri de örnek verebiliriz. Konumuzun sonuna geldik arkadaşlar. Umarım ki konuyu çok iyi bir şekilde anlamışsınızdır. Eğer kafanıza takılan bir konu olursa, bir yer olursa arkadaşlar bunu yorumlarda belirtin. Ee, ve destek olmak için kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olmayı unutmayınız. Bir de like bekliyorum sizden arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.